Oho! Biz Selçuklu askerleriyiz. Ben Emir Yarınkuş'un hususi beridiyim.
Kim olduğunuzu sormadık. Malınızı bırakıp canınızı alın gidin.
Bu yaptığınızın bedelini kellelerinizle ödeyeceksiniz.
Deyyal! Ne varsa toplayın üstlerinden.
Oh, şükürler olsun. Gitti. Kurtulduk.
Kurtulmak istediğin o eşkıyaysa kurtuldun.
Canımı kurtardın. Ben ise yolda sana kötü davrandım. Bağışla.
Senden bir kötülük görmedim evlat. Lakin öyle diyorsan kötülük yapana aittir. Var kendini bağışla.
Kimsin necisin bilmiyorum ihtiyar. Lakin ben Emir Yarınkuş'un hususi beridiyim. Ah, vazifemi tamam etmem gerek. Götürdüğüm haberler mühim.
Eyvah. Eyvah yok. Düşmüş. Beritlik nişanım yok.
Nişanın yoksa beyanın var azizim. Hem taşıdığın emanetler yetmez mi berit olduğunu ispat etmeye?
Doğru söylersin. Emiri şurtaya çıkacağım. Vaziyeti izah ederim. Gerisi onun işi. Eğer Bağdat'a ise yolun, birlikte gidelim.